Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle doldurulamayan çakmaklar, yani sibobu olmayan çakmaklar nasıl doldurulur onu anlatacağım arkadaşlar. Daha önce kartuş videosunu çekmiştik. Bu dolmayan kartuşlar nasıl doldurulur diye. Kanalımızda var, bunu da izleyebilirsiniz. Orada bir yorumlarda birçok arkadaş bu dolmayan çakmakların da nasıl doldurulduğunu sormuş. Şimdi arkadaşlar bu çakmakları doldurmak için gerekli malzemelerimiz şu raptiyelerden lazım. Bir adet yan keski, bir adet törpü, çakmak gazı. Yalnız çakmak gazının şu ucu silikon olacak arkadaşlar. Buranın silikon olması şart. Evet, gelelim çakmağımızı nasıl dolduracağız. Arkadaşlar sibobu görüyorsunuz. Bunlarda sibop yoktur. Bunlar pres baskıdır şu şekilde. Bu çakmakları artık çöpe atmanıza gerek yok. Şu şekilde bir raptiye ile şöyle yuvarlak kısmı görüyorsunuz. Tam ortasına yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu şekilde aşağı doğru bastırın. Bakın gördünüz mü? İçine girdi. Şimdi bunu geri çekeceğiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi içinde gaz yok. Çakmak da yanmıyor. Evet, çakmak gazımızı alıyoruz. Şu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar şu ucun silikon olması şart. Buna dikkat ediyoruz. Şu şekilde normal çakmağa gaz basar gibi basıyoruz arkadaşlar. Normal çakmağa gaz basar gibi basacağız arkadaşlar şu şekilde. İyice basıyoruz. Şöyle göstereyim, kamera görsün. Şimdi elimi çeker çekmez sibobun olduğu yere parmağımı sıkıca bastıracağım. Evet. Bastırdım arkadaşlar. Raptiyeyi hemen o deliğe hızlı bir şekilde sokuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi kameradan gözükmez ama ışıktan baktığım zaman çakmağın %90'ı dolu arkadaşlar. Şöyle full gözüküyor. Evet, bunu yaptıktan sonra şimdi çakmağımızı deneyelim. Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi çakmağımız yanmaya başladı arkadaşlar. Sonrasında bu raptiyenin şu uç kısmını yan keski yardımıyla şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Şu törpüyle de cebimize takılmasın diye şöyle güzelce törpülüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde artık çakmağımız yanıyor. Herhangi bir gaz kaçırma kesinlikle yok. Evet. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar paylaşmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Hayırlı akşamlar dilerim.